Herkese merhaba. Başaran İddia Bayi'nin sunduğu kazandıran tahminlere hoş geldiniz. Emre Türk'le Kral'la karşınızdayız. Tabii bugün günlerden derbi. Derbiyi konuşacağız. Derbiyi değerlendireceğiz. Yayını beğenip paylaşırsanız, bizlere destek olursanız çok çok mutlu oluruz. Sizlerden destek ve katkı bekliyoruz. Ayrıca soru, görüş, eleştirilerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz. Emre hoş geldin. Selamlar.
Hoş bulduk. Merhabalar abi. İzleyen herkese de merhabalar diyorum. Hepsi hoş geldi. İz-, sonradan da izleyeceklere herkese selamlarımı iletiyorum.
Evet. Şimdi hemen şöyle bir iddaa nokta com'dan e, bülten önümüzü açalım. Biliyorsunuz oradaki bayi kodumuz üç yüz üç yüz on dört. Bu kodla bahis yaparsanız bizlere e, destek olmuş oluyorsunuz. Ayrıca WhatsApp grubumuza geldiğinizde de bütün fenomenlerimiz orada, oyuncu bahisleri olsun, e, ana bahisler olsun, özel bahisler, özel etkinlikler olsun katkı sağlıyorlar, katkı veriyorlar. Bu hatırlatmayı da sizlere yapmak istedim. Ee, sevgili Emre, tabii ana yemeği sona bırakalım. Derbiyi sona bırakalım. Saat yirmide oynanacak. Ee, en son seninle derbiyi değerlendirelim.
Olur abi.
Samsunspor, Alanyaspor'la da başlayalım. Samsunspor galibiyeti bir yetmiş üç, beraberlik üç otuz dört, ikinci oranı üç seksen sekiz. Samsunspor Konferans Ligi'nin lideri, en iyi takımı. Gurur da duyuyoruz. Ee, kendi evinde de iyi performansları da var. Bir de iki kulvarda oynamayı da kaldırmaya başladılar. Yani fizik tempoları da yetiyor. Hoş, tabii çok uzak bir deplasmandan gelip oynayacaklar bu maçı. Ee, ben açıkçası kazanacaklarını düşünüyorum. yüzde otuz üçlük bir e, oynanma oranı var galibiyeti ama benim ilk tercihim e, T G S iki üç gol olacak. T G S iki üç gol bandında bir mücadele bekliyorum sevgili Emre.
Evet abi. Ben de e, Samsunspor'u beğeniyorum. Sezon başındaki Avrupa mı Türkiye mi e, diye tartışmamızdan sonra e, iki tarafa da çok güzel yönelmeye başladılar. Konfederasyon Kupası da tam onların e, dişine göre bir lig zaten. E, Alanyaspor'un da ben burada gol bulacağını düşünüyorum abi. Joe Pereira da e, gol yollarında e, takımını gayet iyi oynatıyor. Deplasmanda da olsa e, zor gol yiyecek ama gol atacaktır. Samsunspor'un da e, galibiyet ya da gol atacağını düşünürsek karşılıklı gol var. E, dediğin gibi e, iki üç gol de sen verdin abi. iki buçuk gol üstü de deneyebilirler. Karşılıklı gol var, iki buçuk gol üstü abi.
Evet değerli izleyenlerimiz, bu bahisleri sizlere öneriyoruz. İtalya Serie A'da Bologna Cremonese karşılaşması var. Bugünün güzel maçlarından biri. Bologna galibiyeti bir otuz altı, beraberlik dört sıfır beş, e, ikinin oranı ise altı elli beş. Yine ev sahibi takıma yüksek güven var. yüzde otuz üçlük bir galibiyet e, oranı var. Yani oynanma oranı var. Artı iki buçuk gol üstü de bir yetmiş yediden yine kuponlara fazlasıyla yazılmış sevgili Emre.
E, ben açıkçası e, bu yani bu, bu maçta iddaa nokta com'un istatistiklerine birazcık başvurdum.
Evet abi.
Oradan birazcık faydalandım. Son beş maçın dördünü kazanmış bir Bologna var. Ayrıca son e, iki karşılaşması da iki buçuk gol üstü olarak bitmiş. Ben Bologna kazanır, iki buçuk gol üstü, isterseniz kombine edin, isterseniz ayrı ayrı oynayın. Bir de sevgili Emre, e, handikaplı Bologna'yı da tavsiye etmek istiyorum. Cremonese'da da tablo çok kötü. Son beş maçta dört mağlubiyet, bir e, beraberlikleri var ve ligde de on ikinci sıradalar. Sen neler söylersin?
Ee, abi ben bu maçta T G S iki üç gol önereceğim Bologna Cremonese maçında. Çünkü oynadıkları birçok maçta e, çok az böyle üç golün üzerine çıkmış. E, ama zor gol yese de e, gol yiyor. O yüzden T G S iki üç gol bence çok mantıklı abi burada.
Evet, sevgili Emre'den de T G S iki üç gol tercihi geldi. E, dostlar ara ara hatırlatıyoruz. Yayını beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yakında kanalımızda başka sürprizlerimiz de olacak. Bu arada basketbol maçlarıyla ilgili analizler, detaylı analizler Euroleague, N B A başladı. At yarışı yayınları başladı. Biz zaten bayağı bir zamandır Emre Türk, ben Musa Yıldız e, iddaa tahminlerimizi, spor toto tahminlerimizi paylaşıyoruz. Kanalımız da büyümeye devam ediyor. İngiltere Championship'te sevgili Emre, Birmingham Watford mücadelesi var. bir altmış ikilik bir Birmingham galibiyet oranı verilmiş. Beraberlik üç kırk iki, ikinin oranı dört kırk altı. Burada da yine e, ev sahibi takım lehine genelde bahisler alınmış ama yani son maçta West Bromwich'e deplasmanda kaybettiğini görüyoruz Birmingham'ın. E, Birmingham on birinci sırada, Watford on beşinci sırada. Watford beraberlik ağırlıklı bir takım. Onların da son maçı bir bir bitmiş. Karşılıklı gol var ve iki üç gol bandına ne dersin sevgili Emre?
Abi ben de analizini yaptığım zaman bütün maçlarında karşılıklı gol var kesin olmuş abi. Karşılıklı gol olmayan maçı yok. Ee, bir sadece Millwall'le e, bir sıfır mağlubiyet almışlar. Onun haricinde karşılıklı gol var olmuş ama e, genelde de iki buçuk gol üstü bitmiş. Çok mantıklı abi. Karşılıklı gol var, iki buçuk gol üstü çok değerli abi.
Evet, bu arada sevgili izleyenlerimiz böyle çok acayip derin bir bülten yok ama güzel maçlar var.
Çok güzel, çok ince maçlar.
Nokta atışı maçlar var. Bunlardan bir tanesi de Vallecano Valencia karşılaşması. Vallecano galibiyet oranı bir doksan bir, beraberlik üç sıfır üç ve e, Valencia'nın galibiyet oranı üç elli sekiz. Valencia her sezon daha kötü oluyor. Yani çok ilginç bir noktaya doğru gerilediler. Onlar bir ara hani Atletico Madrid'i, Sevilla'yı vesaire zorlarken şimdi küme düşme hattının bir tık üzerinde takılıyorlar. Böyle bir görüntüleri var. Ee, tabii burada Vallecano'ya da çok güvenerek oynayabilir miyim? Yani taraf bahsinde çok büyük bir inancım yok. Ee, bence Valencia'nın son dönemde hücumlarını da beğenmiyorum. İstatistiklerini de sabah kalktığımda incelemiştim. iki buçuk gol altı bir elli dokuzluk orandan değerlendirilebilir Emre. Senin e, görüşünü de hemen hızlıca al- almak isterim.
Abi şöyle ben e, şaşırmış durumdayım. Yani bir doksan bir Valencia'nın karşısında almışlar. Valencia son e, gördüğüm kadarıyla son iki haftada toparlandı. Bir beraberlik, bir galibiyet aldıkları şey senaryoda maçlarını izlediğim için söylüyorum. Gayet güzel futbol oynadılar abi. E, ben burada bir doksan bir oranından direkt Vallecano'ya oynamam. Dediğim gibi abi üst seçeneği çok uygun olsa da karşılıklı gol var seçeneği bana daha çok yatkın geldi. E, karşılıklı gol var bir yetmiş sekizden değerlendirebilirler abi.
Çıkış maçı olur diyor musun?
Kesinlikle abi. Zaten son iki haftada, e, son hafta galibiyetleri var. Ondan önce beraberlikleri var. Bence şu anda bir çıkışa geçtiler. Valencia'ya hatta e, yüksek orandan da Valencia'ya deneyebilirler abi.
Evet sevgili izleyenler, e, tabii az önce de söyledik, bülten çok geniş değil. Daha çok bugünün maçlarını konuşuyoruz. Zaten artık her gün program yapıyoruz. Her gün yayın yaptığımız için de e, sizlerden de daha fazla ilgi ve destek bekliyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. E, yarınki maçları da e, özellikle salı bülteni oranlar açıklandığında yine konuşacağız, değerlendireceğiz. Portekiz Premier Ligi'nde Arouca Braga maçı var. Arouca galibiyeti beş doksan iki, beraberlik dört sıfır üç ve Braga galibiyeti bir kırk. Ben valla Braga'ya güveniyorum. Arada nadiren beni yanıltsa da ekseriyetle Braga'nın kazandığını görüyorum. Braga galibiyeti bana burada e, oynanabilir geliyor sevgili Emre Türk. Baktığımızda ise e, işte son üç maçtan iki galibiyet bir beraberlik çıkartmış. Nacional Madeira'yı dört iki, <clears throat> Moreirense'yi iki bir yenmiş. E, Avrupa Ligi'nde ise deplasmanda Rangers'la bir bir berabere kalmış. Puan tablosunda da iyi bir noktadalar. Yani baktığında rakiple kıyasladığımızda sekizinci sıradalar. Arouca ise küme düşme hattında on yedinci sırada. Oran belki hani çok çok yüksek değil. Deplasmanda da oynayacaklar. Ama bence Braga burada yine kazanan taraf olacak bir kırktan. Ee, ayrıca yani Braga kontrollü ve savunma ağırlıklı bir futbol oynuyor. Karşılıklı gol de beklemiyorum. iki buçuk gol üstü de beklemiyorum. Benim bu noktada iki buçuk gol altı ve karşılıklı gol olmaz seçenekleri de önerim olacak. iki buçuk gol altı bir seksen sekiz, karşılıklı gol yok bir yetmiş iki. Benim e, derbiden önce son tercihim bu olacak sevgili Emre.
Abi ben e, ilk yarıdan bir buçuk gol üstüne çıkacağını düşünüyorum. İlk, hatta ev sahibi en az iki tane gol atar da oynayabilirler. E, Araujo kendi evinde e, genelde ilk yarılarda e, bir buçuk gol üstü oranında hep yenilmişler. E, deplasman takımlarında çok fazla bir e, ezici üzül-, üzüntüleri var. Ben burada ilk yarıdan e, Braga'nın en az iki tane gol atacağını düşünüyorum abi. E, deplasman ilk yarıdan iki tane gol atar. Gayet oranı da iyi. Yaklaşık beş küsürlerde. Oradan değerlendirebilirler abi.
Evet sevgili arkadaşlar, geleceğiz bugünün en önemli karşılaşmasına. Bugün sevgili Emre stada da gidecek. Belki oradan da organize edebilirsek güzel bir yayın yapmayı da planlıyoruz. Bugün hepimizin heyecanla beklediği karşılaşma Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi.
Evet.
Bu karşılaşma için tahminlerimizi birazdan paylaşacağız. Şöyle yüzdeliğe de bir tıklayalım. Ee, tek maçı da tıklayalım. Nerede? Şurada. Şuradan açalım. Evet, Fenerbahçe'nin galibiyet oranı iki on iki, beraberlik üç yirmi yedi, Galatasaray'ın galibiyet oranı ise iki seksen ve yüzde yirmi üçlük bir ev sahibi takıma, yani Fenerbahçe kazanır tercihine oynanma oranı var. Yani iddaa oyuncuları ağırlıklı olarak Fenerbahçe kazanır oynamışlar. İkinci sırada ise gol bahsinde bir elli sekizlik orandan iki buçuk gol üstüne bir yüklenme var sevgili Emre. Şöyle bir istatistik sayfamızı da açalım.
Evet.
Burayı da mutlaka e, bizim izleyicilerimiz kullansınlar. İddaa nokta com'da çok güzel istatistik sayfası var. üç yüz üç yüz on dört koduyla üye oluyorsunuz iddaa nokta com'a. Sonra bu istatistiklerden de faydalanıyorsunuz. İki takımın da performanslarını aslında biliyoruz. Yani Fenerbahçe son beş maçta üç galibiyet iki beraberlik aldı. Galatasaray ise son beş maçta iki mağlubiyet, bir, iki galibiyet, bir beraberlik almış gözüküyor. E, eksiklere bakalım, gerçi biliyoruz ama hatırlayalım sevgili Emre. Fenerbahçe'de Cenk Tosun, İrfan Can Kahveci, Çağlar Söyüncü ve Emre Mor yok. Yani Emre yazılmadı kadroya. Çağlar sakat.
Çok etkiler bunlar abi Fenerbahçe'yi.
İrfan ve Cenk de kadro dışılar. Galatasaray'da ama e, tablo vahim. Yani şurada görüyoruz. Kaan sakat. Bugün oynamayacak. Szalai cezalı. İsmail Jakobs oynamayacak. Sakatlığı devam ediyor. Yusuf sakat değil. Onu biliyorum. O şey maçında ıslıklandı son maçta. Gençler Birliği maçında ıslıklandı. Birazcık tavır yapıyor Emre. Yani onunla da ipler gerilmiş durumda Galatasaray'da.
Evet abi.
Ee, söyleyelim. Singo sakat, Eren cezalı, Berkan e, sakat, Metehan cezalı, Yunus döndü. Yunus, Yunus Akgün, Osimhen ve Lemina döndü. Bu bilgiler ışığında senin tahminin ne olur?
Abi e, yani bu iki takımın ceza, cezalı ve sakatlarında Galatasaray gerçekten çok yaralı. E, sıkıntı çekebileceği bir kadro olarak gözüküyor. Lemina döndü, Osimhen döndü, Yunus döndü. Üçü de sakatlıktan döndü. Bence zorlayarak oynayacaklarını düşünüyorum. Ya oynatılacaklarını düşündüğüm için e, çok da maça bir etki sağlay- sağlayamayacaklardır. Ya ben burada e, duygusal olarak değil ama iddaa yönünden insanları e, para kazandırma tarafında ben ilk yarıda e, bir buçuk gol oranının üzerine çıkacağını düşünüyorum. E, en az iki tane gol olur diye düşünüyorum. Yani tarafım belli ama ben tarafım tarafından kullanmak istemiyorum. İnsanlar yanlış anlamasınlar. İlk yarı bir buçuk gol üstü olarak değerlendirebilirler. Ee, özel etkinliklerde mesela Torreira'nın üzerinden e, oyunu okuyabilirler. E, diğer tarafta Edson Alvarez üzerinden, e, Skriniar üzerinden, e, Davinson Sanchez üzerinden. Ya bu dörtlü arasında çok fazla savaş olacak. E, o yüzden sarı kart görür değerlendirebilirler bu dört arkadaşlarımıza. E, faul alabilir e, olarak Torreira'yla Skriniar, e, Edson Alvarez, Davinson Sanchez, çünkü topla oynamayı seven ve aynı zamanda e, etkiyi de tepkiyi de seven arkadaşlarımız bunların dördü. O yüzden özel etkinlikler de buradan değerlendirebilirler abi.
Evet, ilk yarı bir buçuk gol üstünün güzel bir oranı var Emre. iki otuz. Sen e, gene güzel bir oran e, önerdin, tavsiye ettin. Şimdi tabii taraf bahsinde e, senin biraz daha Fenerbahçe'nin galibiyete yakın olduğunu düşündüğünü biliyorum. Ev sahibi avantajıyla zaten iddaa nokta com'da da fazlasıyla Fenerbahçe galibiyeti oynanmış.
Evet.
E, düşündüğünü biliyorum. Ben de Osimhen ve Lemina'nın döndüğü senaryoda Galatasaray'ın yenilmeyeceğini, sıfır iki çifte şansın değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Onun da e, fena bir oranı yok sevgili arkadaşlar ama burada gol bahislerine özellikle karşılıklı gol vara yönelmek bana göre mantıklı.
Evet. Evet.
Fenerbahçe Asensio önderliğinde organizasyon e, organiz, organizasyonlarıyla hücumda artık çok üretken bir takım oldu. Galatasaray'da Osimhen'in olduğu senaryoda gol beklentisine girmek mantıklı. Benim de e, en çok güvendiğim tercih karşılıklı gol var olacak. Taraf bahsinde ise e, sıfır iki çifte şans diyorum. Ayrıca bu maçla ilgili olarak mutlaka bakın sevgili arkadaşlar, ekranda görüyorsunuz sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi doksan yedi kırk bu WhatsApp grubumuza gelin. Emre sizleri karşılıyor. Lobide oturuyor. Bir çay kahve ikram <laughs> ediyor WhatsApp grubumuzda. Ve e, oradaki tahminci arkadaşlarımız, geniş bir yelpaze, yelpazede tahmin veren dostlarımız var. James Gist, Rainman, Caner Aydaş, Analiz Bankocu, Emre Türk, Musa Yıldız, ben, e, unuttuğum var mı? Şükrü İddia bilir, Şükrü kardeşimiz. Hepimiz çok güzel tahminler veriyoruz.
Evet.
Ve e, özellikle oyuncu bahislerinde, özel etkinliklerde e, başta Emre olmak üzere nokta atışı e, öneriler oluyor, yüksek öneriler oluyor. Bunları kaçırmak istemiyorsanız WhatsApp grubumuza bekliyoruz. E, diğer taraftan da Emre, centilmence bir maç olsun, sakatlık olmasın, olay olmasın, Türk futboluna yakışır bir karşılaşma olsun ve iyi olan kazansın.
Kesinlikle. İnşallah abi. Hakemlerimizin etki etmeyeceği, tamamıyla hak edenin kazanacağı, dostça, kardeşçe güzel bir maç olmasını temenni ediyorum. Her zaman temennilerim aynıydı. Kesinlikle hak edenin kazanmasını istiyorum. Topun canı var diyorlar. Ben buna inanıyorum. Topun canı vardır ama her zaman seyirci e, savaşan, maçı daha fazla isteyen takımı seyirci zaten anlıyor ve görüyor. Hakemin etki etmeyeceği bir maç çok güzel bir havada devam etsin. E, inşallah ilerleyen senelerde e, eskisi gibi e, iki taraftarın da beraber yan yana izleyebileceği, e, yarı yarıya izleyebileceği günleri de görürüz. Ya, bu da bir milat olsun inşallah bu sene. Başkanların değiştiği bir senaryoda. İnşallah başkanlar güzel bir şekilde ağırlarlar bugün Galatasaray Spor Kulübü'nü. Güzel bir dostane bir şekilde devam ederler abi.
Evet, o zaman artık programın sonuna geldik. Hepinize bol şans diliyoruz. Yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.